Jamaika'nın popüler turistik kasabası Montego Bay'de korkunç bir olay yaşandı. Bir grup balıkçı, balık avlamak için denize giren ve bir gün boyunca haber alınamayan 16 yaşındaki lise öğrencisi Jahmari Reid'in cesedini buldu. Gencin cesedinin bulunmasının ardından yerel halk Montego Körfezi çevresinde toplandı. Yetkililer genç lise öğrencisinin cesedini bulduğunda kafasının koparıldığını ve sol kolunun kayıp olduğunu gördü. Yapılan otopsi incelemesinde genç adamın köpek balığı saldırısına uğradığı tespit edildi. Jahmari'nin babası Michael Reed, tek başına denize açıldığına ve sonucun bu olduğuna inanamıyorum dedi. Gencin amcası balıkçı Robert Robinson ise yeğeninin düzenli olarak zıpkınla balık avladığını belirterek gördüğümüz ilk şey kafasının tamamen ısırılıp vücudunun kesilmiş olmasıydı ifadelerini kullandı. Çocuğun annesi Laverne Robinson da şu anda ne diyeceğimi bilmiyorum. Jahmari küçük yaştan beri denize açılıyor. Bunu çok seviyordu dedi ve gözyaşlarına boğuldu.